Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey söyleyeceğim. Biz yarın Batman'a dönüyoruz. Bugün işte hazırlıklarımızı falan yaptık. Yarın Batman'a dönüyoruz. Yarın saat 1.30'da otobüsümüz kalkıyor. Ve yarın çok büyük bir ihtimal giderken video çekeceğim. Şu anda size odanın son halini göstereyim. Nisa da burada, merhaba de.
Merhabalar.
Şimdi gidiyorum, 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 gidiyorum. Bakar mısınız şuna hale? Burada da Hamza'nın, kardeşimin kamyonu var. Burada da benim çantam. Buraya da annem koyacak çantaya da. Evet arkadaşlar, benim duyurumdu bu. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada benim kardeşimin kanalını alta bırakacağım. Hamza'nın Renkli Dünyası. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.